Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı on birinci sınıf biyoloji dersinin kazanım kavrama testlerinden altıncısı olan destek ve hareket sistemi ikinci testini beraber çözelim. Bir eklem şekli verilmiş. Buna göre diyor hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar, sinoviyal sıvıyı göstermiş, sinoviyal zar göstermiş, eklem kıkırdağı ve eklem kapsülü vermiş. Bu bir oynar eklem arkadaşlar. Mesela diz, diz kapağımızda var. Bakalım, vücudun hareketini kolaylaştıran eklemlerdendir. Kesinlikle doğru. Eklem kıkırdağı kemiklerin bağlandığı eklem yüzeyinde aşınmayı önler. Doğru. Sinoviyal sıvı kıkırdak doku ile beraber kayganlık sağlar. Doğru arkadaşlar. Sinoviyal sıvı sinoviyal zar tarafından üretilir. Kesinlikle doğru. Cevabımız neymiş? Hepsi. Yani E şıkkı. Devam edelim. İkinci soruda bir sarkomer vermiş arkadaşlar. Birinci durumdan ikinciye geçiş sırasında meydana gelen değişimler gösterilmiş. Buna göre diyor hangisi meydana gelmez? Dikkat ederseniz arkadaşlar şunlar Z çizgileri. Yani sarkomer. Sarkomerin boyu uzamış arkadaşlar. Şu kısım açılmış. Dikkat ederseniz demek ki gevşeme olmuş değil mi? Gevşeme. Yani kas gevşemiş arkadaşlar. Buna göre yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar size bir ipucu vereyim. Kasta e, kasılma veya gevşeme durumunda hangi bantların e, değiştiğini bilmiyorsanız evet anlamına gelen hı hı diyoruz ya. Hı hı. Hı arkadaşlar değişir. Yani H ve I bandı değişir arkadaşlar değil mi? Kasılma ve gevşemede değişen iki bant var. H ve I bandı. Bunu da evet anlamına gelen hı hı'dan aklınızda kalsın. Şimdi bakalım. Gevşeme durumunda meydana gelmez diyor. I bandı daralır demiş. I bandı arkadaşlar şu kısımda. I bandı daralır mı? Daralmaz. Genişler değil mi gevşemede? Cevabımız A'ymış. Devam edelim. B'de H bandı belirginleşir. Bakın belirginleşmiş. Şurası H'tı arkadaşlar. Doğru. Kas hacmi değişmez. Evet arkadaşlar. Kasın hacmi de değişmez. Kütlesi de değişmez. Kasılma ve gevşemede. A bandının boyu değişmez diyor. Şu kısım arkadaşlar miyozin ve şu kısım A'yı gösteriyor. Tamam mı? A bandının boyu değişmez. Bu da doğru. Z çizgileri birbirinden uzaklaşır. Doğru arkadaşlar. Cevabımız A'ymış. Devam edelim.
Üçüncü soruda grafikte bir çizgili kasa eşik değerinde uyarı verilmesi sonucu çizgili kasta meydana gelen değişim gösterilmiş. Buna göre diyor hangisi söylenmez? Dikkat ederseniz uyarının verildiği andan sonra bir gizli bir evre oluyor. Sonra kasılmaya başlıyor. Bu kısım kasılma kısmı evresi. Sonra gevşiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım. T bir zaman aralığında kas somatik sinirler tarafından uyarılmıştır. Çizgili kaslar istemli çalışır. Somatik sinirler tarafından uyarılır arkadaşlar. Bu doğru. T bir, T iki, T üç zamanlarında kasın hacmi değişmez. Evet arkadaşlar, hiçbir zaman kasın hacmi değişmiyor. Kasılsa da gevşese de. Bu da doğru. T iki zaman aralığında Z çizgileri birbirine yaklaşır demiş. Şimdi arkadaşlar T ikide ne oluyordu? Kasılma olmuş değil mi? İki Z çizgisi arasında sarkomer diyoruz arasına. Kasılma kısmı olunca birbirine yaklaşıyordu değil mi arkadaşlar? Bu da doğru. T üç zaman aralığında gevşemede sarkomerin boyu uzar. Evet, genişliyordu. Miyozin iplikleri T iki zamanında kısalırken T üç zamanında uzar. Hayır arkadaşlar, sabittir. Cevabımız yanlışı sorduğu için E. Devam edelim. Dördüncü soruda çizgili kasların kasılması ve gevşemesi durumunda meydana gelen değişimlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Şimdi hangi bantlarımız değişiyordu? H ve I bandı. H H'dan hatırlayın. Değişenler bunlar. Bakalım. Kas hacmi kasılmada değişmez demiş. Doğru. Önce kasılmaya bakalım arkadaşlar isterseniz. Kasılma sırasında I bandı daralır. Doğru. Şöyle düşünün arkadaşlar. İki Z çizgisi düşünün. Birbirine yaklaşacak, tamam mı? Böyle düşünün. H bandı kaybolur. Evet, şu aradaki kısımdı. H bandı kaybolur. Doğru. Kas boyu kısalır. Evet, doğru. Z çizgileri birbirine yaklaşır. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi gelelim gevşemeye. Kas hacmi değişmez. Evet. Doğru. Gevşemede değişmez. A bandı boyu uzar. Şimdi arkadaşlar gevşemede A bandı şu kısım. Şöyle göstereyim.
Şu iki çizdiğim mavi arasında A bandı, tamam mı? A bandı uzar mı arkadaşlar gevşemede? Hayır. A bandı değişmez arkadaşlar. Değişenler neydi? H ve I bandıydı. Bu yanlış. Z çizgileri uzaklaşır. Gevşemede uzaklaşır. Doğru. Kas boyu uzar. Doğru. H bandı genişler. Doğru. Cevabımız yanlışı sorduğu için gevşemenin A bandı uzar kısmı yanlış olduğu için B yanlış arkadaşlar. Arkadaşlar H H'yı unutmayın. Tamam mı? Devam edelim. Aşağıda verilen organların hangisinde bulunan kaslar oksijen yetersizliğinde fosforilasyon yapabilir? Yani A T P üretebilir diyor. Oksijensiz A T P, oksijensiz solunum yapıp A T P üretebilir diyor. Yani bize diyor ki çizgili kas ara. Şimdi arkadaşlar mide düz kas. İnce bağırsakta düz kas var. Atar damarlarda düz kas var. Kalpte kalp kası var arkadaşlar. Ama bacaklarda arkadaşlar çizgili kas var. Tamam mı? Cevabımız C. Güzel bir soru bu arkadaşlar. Devam edelim. Gene sarkomer sorusu arkadaşlar. Önemli diye çok sorulmuş. Tamam mı? Altıncı soru. Şekilde gösterilen çizgili kasın kasılması sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gözlenmez demiş. Şimdi arkadaşlar çizgili kas, dikkat ederseniz çizgili kasın kasılmasından bahsediyoruz. Çünkü düz kaslarda sarkomer bulunmaz. Tamam mı? Bu da bir dipnot olarak vereyim. Bakalım. Kası, e, kasılma sırasında diyor. Gözlenmez. Hangisi değişiyordu arkadaşlar? Hı H'dan hatırlayın. H ve I bandı. Değişenler bunlar. Şimdi bakalım. Kasılma sırasında Z bandı birbirine yaklaşacaktı değil mi arkadaşlar? H bandı kaybolur. Kaybolur mu? Evet, birbirine yaklaşınca kaybolacak. Bu doğru. Kasın hacmi artar. Hayır arkadaşlar, değişmez. Hacmi de kütlesi de değişmez. Kasılsa da gevşese de değişmez. Miyozin ve aktin boyu değişmez. Doğru, değişmez. Z çizgileri birbirine yaklaşır. Doğru. A bandının boyu değişmez. Doğru arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız B'ymiş. Devam edelim.
Yedinci soruda yandaki grafikte bir çizgili kasa eşik şiddetinde uyarı verilmesi ile kasılma boyunca zamana bağlı olarak meydana gelen değişim gösterilmiş. Buna göre diyor hangisi doğrudur? Bakalım. Şu kısım arkadaşlar gizli evreydi. sıfır ile T bir arası gizli evre. T bir ile T iki arası kasılmış, dikkat ederseniz. Kasım boyu da artmış. Kasılmış. Şu kısımda arkadaşlar gevşeme. T iki T üç arası. Tamam, bakalım. sıfır ile T bir aralığında akson ucundan asetilkolin salgılanır. Evet, uyartı verilmiş. Akson ucundan asetilkolin salgılanır. Doğru. T bir T iki aralığında I bandı daralır. Ne oluyordu arkadaşlar? Kasılma oluyordu değil mi? Kasılmada ne, ne yapıyordu? Z çizgileri birbirine yaklaşıyordu. Yaklaşırsa I bandı da daralırdı değil mi arkadaşlar? Doğru. T iki T üç zaman aralığında A T P harcanmaz demiş. Arkadaşlar kasılma da olsa, gevşeme de olsa A T P harcanır. Bu yanlış. Cevabımız neymiş? C. bir ve iki. Devam edelim. İnsan vücudunda bulunan kafatası kemiği, omurlar, pazu ile dirsek kemikleri verilen kemiklerin arasında bulunan eklemlerin hareket yeteneklerinin azdan çoğa doğru sıralanışı sorulmuş. Şimdi yani bize şey soruyor. Oynamaz, yarı oynar, oynar eklem. Bunları yaz diyor, sonra sırala diyor. Bir kafatası kemikleri arkadaşlar demiş. Şimdi arkadaşlar kafatası kemikleri oynamaz eklem. Omurlar yarı oynar eklem. Pazu ile dirsek kemikleri de oynar eklem. Ben fareyle yazamadığım için arkadaşlar durdurup yazdım. Şimdi azdan çoğa demiş. En az arkadaşlar bir değil mi? Oynamaz eklem. Sonra yarı oynar iki. En sonda pazu ve dirsek kemikleri yani üç olacak. bir, iki, üç cevabımız. Şimdi arkadaşlar bunlar önemli. Oynamaz eklemlere örnek verelim. Kafatası, kalça kemiği, leğen kemiği, kuyruk sokumu oynamaz eklemdir. Yarı oynarlar arkadaşlar omur eklemleri kaburga ve göğüs kemiği arasında bulunur, tamam mı? Alt çenede de bulunur arkadaşlar. Oynar eklemlerde kol ve bacaklardaki eklemlerimiz arkadaşlar. Tamam. Bunları yerini bilmenizde fayda var. Devam edelim.
Aşağıda verilen eklem çeşitleri ve vücutta bulunduğu kısım eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Oynar eklem, ayak oynar eklem demiş, doğru. Kafatası oynamaz eklem demiş, doğru. Sırt arkadaşlar yarı oynar eklem demiş, doğru. Omuz demiş, yarı oynar eklem demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Oynar eklem olacak. El de oynar eklem demiş. Bu da doğru. Devam edelim. Şekilde uzun kemiğin yapısında bulunan X, Y harfleri ile gösterilen kısımların görevleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar Y burada süngerimsi kemik. Süngerimsi kemik. Yani kırmızı kemik iliği üretiyor değil mi? X de arkadaşlar şu kısmı göstermiş, sert kemik. Sert kemik. Şimdi arkadaşlar süngerimsi kemiğin içinde kırmızı kemik iliği var ya. Bu ne yapıyordu? Kan hücresi üretiyordu. Bakalım. Dikkat ederseniz tek bir tanesinde var zaten. Kan hücresi. X'te sert kemikte mineral depolama. Cevabımız çıktı arkadaşlar. Değilmiş. Devam edelim. Şekilde verilen kas çeşitleri ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi ortaktır demiş. Şimdi arkadaşlar istemsiz çalışma. Şöyle yapalım. Buna A diyeyim ben. Buna B diyeyim. Ya da baş harfleri de yazabilirsiniz. Fark etmez. Buna C diyeyim. İstemsiz çalışma arkadaşlar neyde vardı? Kalp kasında ve üst kasta vardı değil mi? Çok çekirdekli olma arkadaşlar çizgili kaslarda var. Fosforilasyon yapma A T P, yani hepsinde ortak arkadaşlar. Ortağı sormuş bize. Bantlı yapı gösterme arkadaşlar A ve B'de var değil mi?
Düz kaslarda bantlaşma yok arkadaşlar. Çabuk yorulma da çizgili kaslara has bir şey. Cevabımız ortağı sorduğu için C. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.